Sana dair. Bu gece rüzgarlı, sallanan ağaç dalları arasında gülümseyen bir dolunay var. Önüm deniz ve sessizliği bozan dalga sesleri. Unuttum dediğim ne varsa sana dair. Yine yokluyor beni. Kah gülüyor, kah duygulanıyorum. Acısıyla tatlısıyla yaşanmış bir aşk bizimkisi. Ne güzelmiş senle olmak. Ne kadar özelmiş sürekli seni düşünmek. Seni iliklerine kadar hissedip yaşamakmış meğersem hayat. Yaşattığın eşsiz duygular var aklımda. İyi kilerim hep seninle dolu. En uçlarda yaşadım hep seni. Gönlümde olman gerektiği gibi. Bundan azı mutlu etmezdi. Tanırsın beni. En güzel kadın sen. En güzel şarkılar sana yazılmış. En güzel şiirlerde yerin hep en derinde. Adın kalbimde büyük harflerle yazılı. Özlüyorum ara ara seni. Kuşların uçtuğu sesini. Yağmur kokunu. Bazen özlemekte yetmiyor işte. Yüzümde çaresizliğin tebessümü. Sevdim, çok sevdim seni. Mevzu aşksa en büyüğünü yaşadım. Sana getirsinler diye rüzgarlara fısıldadım hep en güzel sözlerimi. Yaşadım seni hem de iliklerime kadar. Yaşanmamışlıklar yok. Yarım kalan ne varsa ben tamamladım sessizce. Biliyorum, şimdilerde sen de böylesin. Kandırma kendini. Yalanlarla avutma. Bunca yaşanmışlıklar boşa değil. Sen de beni unutma. Lütfen unutma.